KızVızVız.
Merhaba arkadaşlar. Köpeğimle birlikte bahçede oyun oynuyoruz. Hadi bakalım Loli, yakala. Bak, at Ayşe, at. Bak, bak.
Aa, patim. Aa, Ayşe. Bak, bak.
Loli, iyi misin?
Oh, aa, patim çok acıyor. Bileğimi burktum. <laughs>
Eyvah, kırılmış olabilir. Hemen veteriner Defne'yi aramalıyım. Alo, veteriner Defne. Köpeğim ağaca çarptı, patisini yaraladı. Hemen gelebilir misiniz? Yardımınıza ihtiyacımız var.
Tamam.
Ah, işte veteriner Defne geldi. Burada, burada.
Of, of, orası acıyor. Tuttuğunuz yer acıyor.
Burada yapamam.
Of, neden?
Çünkü burası bir ev. Hastaneye gitmem isterim.
Demek hastaneye gitmemiz gerek. O halde hemen gidelim.
Hamburger yapacağız.
Ah, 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 yavaş, yavaş, çok acıyor patim.
Bunu yoğurttan yapmamız gerek.
Röntgen yapmamız gerek. O halde röntgenini çeker misin hemen?
Bunu yoğurttan yapmamız gerek.
Evet, evet, bu pati.
İşte film çıkıyor.
Ayağımda kırık var, sarmamız gerek.
Ayağında kırık var. Sarmamız gerek. Bak, bastır biraz da.
Ayağını ayağım.
Ayağını saralım. Gel bakalım. Buydu, bu patisiydi.
Uy, uy. Ah, bak, bak.
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun. Teşekkür ederiz veteriner Defne. Görüşürüz arkadaşlar.
Sonra hangi?
Vaf, vaf. Ay.